Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa her gün selam veriyor güneş kurda kuşa.
Dört mevsim bir yaşarım. Yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasında ufuklardan batıyor güneş.
İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim.
Yedi oğlum vardır. Biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım vardır, Dicle'dir. Bir oğlum var, Fırat.
İki ikizim var, Seyhan Ceyhan. Kıskançlık verirler ya da. Her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da.
Bir oğlum vardır, uzun boyludur. Rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya.
İşte benim, işte benim, ben Anadolu'yum.
Ben Türk'üm Kürt'üm, Zazayım Lazım, Çerkez'im Dadaşım. Dedim ya, bir babanın oğluyum, yedi kardeşim.
Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abhazım, bir elimde kemençe, bir elimde sazım.
İşte benim, ben Anadolu'yum.
Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim. Bitlis'te Ağlar, Van'da Gevaş'ım. Ben Binge Dağları'nda çobanım. Muş ile kardeşim.
Hakkari'de Ahmet Ağa'nın Fekiye Teyran'a kuşum. Ben Cizre yollarında Mem û Zin ile yoldaşım.
Van'da petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk, Melih Ahmet dükkanında kumaşım.
Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryaniyim, Antep'te Şahin, Urfa'da Alevi Rahman sofrasına aşım.
Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gakkoş'um, Munzur'da Munzur Baba, Sivas'ta Yiğido'yum.
İşte benim, ben Anadolu'yum.
Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yandaşım. Ben Malatya'da Yaman, ben Maraş'ım.
Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım.
Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum.
Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoş'um, yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri, Mevlana, ben Yunus, ben Hacı Bektaş'ım.
Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben senim. Çanakkale'de binlerce yatan kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün.
Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim.
Ya Rabbi, sana arz niyazım var. Ayırma beni haktan. Ya Rab, koru beni düşmanlardan, dış mihraktan.
35 yıldır ne baharım var ne yazım. Ben üzgünüm, ben kırgınım. Ben ağlayan gözlerde yaşım.
Ben Burhan, garip ozanım. Ben bu topraklarda vatandaş.